Ayrım 9, Bölüm 6. Birkaç gün geçer. İrfan kalemde oturmakta iken odacı gelir. Dışarıda siyah çarşaflı, yüzü peçeli bir kadının kendisini görmek istediği haber verilir. İrfan hayretle odadan çıkar. Gerçekten de koridorun loşluğu içinde sımsıkı örtülü fakat temiz kıyafetli bir hanımın durduğunu görür. Ziyaretinin sebebini sorar. Kadın cevap olarak bir zarf uzatır. Bir şey söylemeden döner gider. İrfan'ın merakı artar. Bir köşeye çekilir, zarfı yırtar. İçinden şu mektup çıkar. Beyefendi, kuyruğu içinden Mayıs'ın 5. gününün sonu ve 6. Perşembe sabahı geçeceğini haber verilen Halley yıldızı beni meraktan öldürüyor. Fakat bu merakımı sırf büyük bir korku eseri zannetmeyiniz. Nasıl olacak? İşte bunu görmek istiyorum. Kalbimde bir korku çarpıntısı var. İnkar etmem. Lakin merakla karışık tatlı bir korku. Uzayda iki dünya güm diye birbiriyle nasıl çarpışır? Aman ya Rabbi. Görülecek şey. Bakınız. Bakınız. Daha şimdiden içime çarpıntılar geliyor. Bir şeyler oluyorum. Şimdi bu haber verilen tarihte biz Halley'in o saçlı, o pırıl pırıl, o ihtişamlı, ışıklı eteğinin arasından geçecek miyiz? Aman ne ışıklı eğlence. Bayılırım. Gel keyfim gel. Oh oh ne sefa, ne eğlence. En şaşalı şair kaleminin anlatmaya gücünün yetmeyeceği bu yüce manzarayı herkes davetsiz, hiçbir şey ödemeden seyredecek. İşte eşitliğe bir örnek. Meşrutiyetin ilanından beri kardeşlik, eşitlik var diye barbar bağırıyoruz. Lakin en basit bir gösteri için gelenlerden 5'er 10'ar kuruş alıyorlar. Bu parayı veremeyen oyunu seyredemiyor. 5 kuruşun sağladığı üstünlüğü en adaletli kanunlar bağışlayamıyor. Öyle büyük günlerde örneğin gelecek 10 Temmuz bayramında fakirler için de bedava oyunlar düzenlense ne olur? 10 Temmuz dedim de gördünüz mü 6 Mayıs'ı unuttum. Kadın aklı bu efendim, affedersiniz. İşte o günde ne olacaksa zengin fakir hep beraber olacak. Ben garipliklerden ne kadar hoşlanan bir kızım bilseniz. Ben spor delisiyim. Ah ne yapayım ki Cenab-ı Hak beni kadın yaratmış. Alp dağlarına gidenleri, Mont Blanc'a çıkanları, Mısır'da piramitleri gezenleri, Baalbek harabelerinde dolaşanları, balonlara binenleri, uçaklarla uçanları gazetelerde okudukça ne kadar imrendiğimi size tarif edemem. Birkaç ay evvel şehrimizde kaza geçiren Monsieur Blériot'un kurtuluşta bir eve çarpan uçağı içinde ben de olmadığıma ne kadar hayıflandım bilseniz. Bu sözlerime gülmeyiniz rica ederim beyefendi. Ben yalan sevmem. Kendim olduğum gibi yazıyorum. Benim yaratılışımda bir Türk kızı bulunabileceğine belki ihtimal veremezsiniz. Fakat emin olun ki ben varım. Hem de böyle anlattığım gibiyim. Ah ah, hep dertlerimi bu mektubumda size anlatmak istemem. Belki sonra hafifliğime karar verirsiniz. Bu kadar spor meraklısı olup da nereye gezdiğim var? Hele o kapanık kış günlerinde. Evde patlarım alimallah. Evde piyanom var, mandolinim var, udum var, kitaplarım, nakış işler makinelerim. Her şeyim var. Fakat bazen o kadar sıkılırım ki bunların hepsini pencereden bahçeye atasım gelir. Of, her gün dandum piyano, tımbır tımbır ut, tıkır tıkır makina. Usandım, bittim, illallah artık.
Annemden izin isterim. Sokağa gönder diye yalvarırım. Gönlü olursa yanıma dadımı lalamı katar. Yüzüm sımsıkı kapalı olarak Beyazıt'a kadar gönderir. Şöyle biraz dolaşıp eve döneriz. Lalam var dediğime gülmeyiniz sakın. Ne saf adamdır bilseniz. Elinde büyüdüm. Babam kadar severim. Fakat o da insafsızdır. Geçenlerde yine Beyazıt'a kadar çıktık. Kum kapıya inelim, Bakırköy'üne gidip gelme birer bilet alalım. Az buçuk kırları dolaşalım. Annem nereden duyacak diye o kadar yalvardım. Kandırmak mümkün olmadı. Sokağa çıkmak için izin almadığım günlerde halimi sormayınız artık. O bizim kapanık, yosunlu bahçemizde ağabeyimin bisikleti elimden neler çeker. Kendimi de onu da bir duvardan bir duvara çarparak altında bir küheylan varmış gibi adeta at binme talimi yaparım. Ondan da bıktım mı ağaçlara salıncak kurarım. Bütün hıncımı onlardan alırım. Kayısı olsun, armut olsun, bütün bu benden yaşlı ağaçların sakatlamadık kolunu, dalını bırakmam. İçimdeki ağırlığı bu biçimde de atamazsam ne yaparım bilir misiniz? Söz aramızda. Aman kimse duymasın. Usulacık yükün içinden tavan arasına sıvışırım. Çatı kapağını açarım. Dama çıkarım. Oh, oh! Bütün İstanbul, bütün denizler ta adalara kadar ayak altında. Orada geniş geniş nefesler alıp biraz ferahlarım. Birkaç ay evvel muzip komşulardan biri beni damda görmüş. Anneme söylemiş. Aman yarabbim, işitmediğim söz kalmadı. Meğerse bir kız için dama çıkmak pek ayıpmış. Bu memlekette kızlar için ayıp olmayan ne var acaba? Dama çıkınca aklıma şey gelir. Hani orta oyununda pişekar, kaplamasız paravanaya benzeyen o parmaklıktan evin kapısını elindeki şakşak ile tıkkır diye açtıktan sonra hanımlar birer iskemleye basarak güya üst kata çıkmış olurlar da "Aa, Samatya'da tren bir adam çiğnedi. Aman içim fena oldu" gibilerinden yaygaraya başlarlar. İşte bunu hatırlayarak gülerim. Bey babam beni çok sever. Beni bu dama çıkma adetinden vazgeçiremedikleri için şimdi ta adamın üstüne dört tarafı pencereli bir çatı odası yaptırıyorlar. Ne isabet, ne isabet oluyor biliyor musunuz? Burası bana Halley yıldızını incelemek için gözlemevi hizmeti görecek. Ya beyim? Anatomiyle yalnız siz erkekler mi ilgilenirsiniz? Evimizin içinde büyük küçük ne kadar dürbün varsa gözlem evime çıkaracağım. Gözleme koyulacağım. Gözlemlerimi size mektupla gönderirim inşallah. Yalan. Yalan böyle atıp tuttuğuma aldanıp da beni bir şey biliyorsunuz zannetmeyiniz. Ben bir yıldızın gökteki yerini bile ölçüp belirleyemem. Alet edevat nerede? Büyük babamdan kalma uzun bir dürbün. Ağabeyimin çiftesiyle gökyüzü mü gözlenir? Fakat Halley hakkındaki merakım pek çok. Buna dair daha çok bilgi almak için size bu mektubu yazmaya cesaretimi ettim. Lakin bu cüretimi bir ben bilmeliyim, bir de siz. Ha unuttum. Bir de mektubu size getiren kadın. Çünkü babam ve annem sonra bana çok kızarlar. Kim bilir neler olur. Ne kıyametler kopar. Gazetelere yazı göndermeme bile izin vermiyorlar. Bana bir şey yazdırtmadıktan sonra beni neye okuttunuz? Başkalarının kızları yazıyorlar, bir şey olmuyor. Ben yazarsam mı ayıp olacak? Niye, çok rica ediyorum. Hayır olmaz, hayır olmaz. Sana sahip olacak adam izin verirse o zaman yazarsın cevabını veriyorlar. İşitiyor musunuz? Bana sahip olacak o adam.
Of, şimdiden bu adamı hiç sevmiyorum. Çünkü daha adını bilmeden, yüzünü görmeden bu adamın isteğine emrine beyan eğiyorum. Babamın sahipliğinden çıkıp onun etkisi altına mı gireceğim? Gelecekte beni isteyecek adamdan büyük bir intikam almak istiyorum. Biliyor musunuz nasıl? Bir gün yeldirmemi giyip ağabeyimin bisikletiyle bizim evin ahır kapısından dışarı fırladıktan sonra Samatya'ya doğru demir yolunu bir tutturursam iş olur biter. Bu kadın kim diye kimliğimi araştırırlar. Kimin kızı olduğum anlaşılınca beni almaya kimse cesaret edemez. Ne kadar melek huylu bir kız olursan ol, halkın ortasında göz göre göre bir kere bisiklete binmek herkesi benden nefret ettirmeye yeter. Aman yarabbi, ne memleket, ne acemilik. Beyefendi, size böyle serbest serbest mektup yazışımdan beni terbiyesiz ve bilhassa namussuz bir kız zannetmeyiniz. Ben pek safım. Herkesi de öyle sanırım. Beni biraz okutup yazdırttılar. Fakat insafsızlar bu öğrenimden yararlanmaya hiç meydan vermiyorlar. Ben de öteki kadınlar gibi gazetelere makale, hele ah ah kadınlığa yararlı konulara dair mini mini süslü süslü kitaplar yazmak istiyorum. Böyle bir kitap kabı üzerinde acaba yazarı, hanım diye ismimi görmek nasip olacak mı? Ay aman affedersiniz. Yazar isimlerinin yanına böyle bey yahut hanım gibi unvan koyamazlar değil mi? Kusuruma bakmayınız, acemilik. Gazetelerde kadınlar aleyhindeki makalelerinizi gördüm. İşte kadın düşmanı bir bey dedim. Bu mektubu yazmaya cesaret ettim. Beni bir kadın değil, kendiniz gibi bir erkek farz etmenizi rica ederim. Bu biçimde dost olabiliriz. Bakınız, sizin kadın aleyhtarlığınıza ben kızmıyorum. Benim erkeklerden şikayetime siz gücenmeyiniz. Sizden Halley hakkındaki bilgi isterim. Size bu mektubu getiren kadın birkaç gün sonra cevap almaya gelecektir. Sizden büyük ama büyük bir ricam var. Benim kim olduğumu araştırmaya kalkmayınız. Zaten bu konuda gerekli tedbirleri almaktan geri durmadım. Böyle bir meraka kapılırsanız da boşuna yorulursunuz zannederim. Bu ricamın tersine davranmakta ısrar ederseniz sizinle dostluğu kesmeye mecbur olurum. Sonra karışmam. Ha de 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 de. Kadın düşmanı İrfan Bey mektubu okurken o kadar yumuşadı ki iki defa, üç defa okumaya doyamadı. Kadınlara karşı o güne kadar olan düşmanlığının onlardan yeteri kadar yüz bulamadığından kaynaklandığını anladı. O yazıların her satırında, belki her kelimesinde tarifi imkansız bir cazibe, büyüleyici bir etki buluyor, derin, yüce bir şiir okur gibi dalgınlıklar içinde kalıyordu. Bu mektuba birdenbire niçin böyle kapılmış olduğunu anlamaya, düşünmeye kalkıştı. Hiç tanımadığı bir erkeğe bu kadar serbest bir dille mektup yazan bir kızın kadın oluşu pek de önemli değil diye düşündü. Bakalım yazdığı şeyler hep doğru muydu? Bu kalem böyle bir şeyi ilk defa yazmışa benzemiyordu. Mektup usta işiydi. Saflık perdesine bürünmüş o cümleler içinde ne aldatıcı sözler vardı. Hele mektubun sonundaki Halley yıldızına dair sizden bilgi isterim. Yine o kadın birkaç gün sonra sizden cevap almaya gelecektir sözleri bu hanım kızın İrfan'la mektuplaşma kapısını açmak istediğine hiç şüphe bırakmıyordu. Ya hele sondaki o DDD ile yaptığı komik ve çocuk ağzı tehdit? Kendi kimliğini saklamak için hem kaçmak hem de davul çalmak gibi bir şaka daha doğrusu. Hakkımda araştırma yapmaktan alıkoyarım. Fakat bu ricamı dinlemezsen o da pek umurumda değil. Demek değil miydi?
İlk mektupta bu ne teklifsizlikti? Dama çıktığına kadar yazıyordu. Aman ya Rabbi, ne olursa olsun bu kız bütün o serbest, şu, şen sözleriyle İrfan'ın kadını kadına o güne kadar tapınmaya değer olmak için zihninde kurduğu bir örnek değil miydi? Zihnini kapılmaktan kurtaramadığı bütün düşüncelerde İrfan'ın kesinlikle aldanmış olduğunu, manevi bir kuvvet kendisine kanıtlasa zavallı delikanlı ne kadar mutlu olacaktı, ne kadar. Bunun bazı şakacı kişiler tarafından kurulmuş bir tuzak olabileceğini de düşündü. Yazıyı inceden inceden inceledi. Yazı kadın yazısıydı. Bunun hiç şüphesi kalmadı. İfadelerinde bir erkek kadar cesaret, kuvvet, şiddet, isabet gösteren hanımlar görülmüştür. Fakat yazı öyle değil. Yazıda hemen daima güzel cinse mahsus bir zayıflığa işaret edecek bir ufak kuralsızlık olsun görülür. Bu konuda biraz yetenek sahibi olanlar kadın yazısını ilk bakışta tanırlar. Bu mesele yazıdan sahibinin özellikleri hakkında tahminde bulunmak yöntemini öğrenmeye çalışan kişilerin cidden ilgilenmeleri gereken önemli bir noktadır. Bu mektuptaki şuhluğuna rağmen İrfan tanımadığı sevgilisini çok güzel, eşsiz bir güzellik ve incelikte bir kız olmak üzere hayal ediyordu. Onun kadınlığın sanatkar eliyle süslenmiş küçük bir odada, şık bir yazıhanenin önünde sabahleyin biraz ihmal edilmiş bir makyajla eğildiği kağıdın üzerine arada bir altın sarısı buklelerle döküle döküle o mektubu yazmakla meşgul görüyor ve en usta ressamların Meryem Ana resimlerinde göstermeye uğraştıkları zambak beyazlığındaki narin, nazik o eli hemen göğsü üzerine çekerek ateşli öpücüklere boğmak istiyordu. Görmeden aşık olmak. İrfan gibi romantik karakterli bir genç için bu ne büyük bir bahtiyarlıktı. Gönlünün bu kadar hızlı ateş almaya hevesli olduğunu bilmiyordu. Sevdiğinin maddi ve manevi kimliği hakkında ufak bir şey keşfedebilmek için mektubu evirdi, çevirdi. Her kelimeden, her noktadan görünen dışında bir mana çıkarmaya uğraştı. Düşündü, düşündü. Bu kız kendini neden tanıyordu? Kadınlara konferans verdiği sırada bu küçük hanım da oradakiler arasında bulunmuş olmasın? Fakat mektupta konferanstan hiç bahsedilmemişti. Bu da bir kurnazlık olmalı dedi. İrfan o haftadaki konferansını dinleyenlerin içinde toplamaya değer böyle bir küçük hanım bulunması olasılığını düşünerek sansasyonel bir biçimde vermek hazırlıklarına başladı. Fakat şimdi her şeyden evvel bu mektuba güzel bir cevap hazırlamak gerekti. Hemen kalemden çıktı. Köprüye indi. Vapurla Haydarpaşa'ya geçti. Tenha kırlarda dolaşa dolaşa ağaç altlarında, çayırlıklarda otura otura kurşun kalemiyle şu müsveddeyi yazdı. Hanımefendi, hakkımda söylediğiniz olumlu sözlere layık olduğumu ispatlamak için yazacak söz bulamıyorum. Bendenizi ne garip, ne zor fakat ne mutlu bir hale düşürdünüz. Şu anda kalbimden taşanları yazsam af olmaz. Çünkü pek ileri gitmiş, izninizi kötüye kullanmış, aramızda açılan, birbirimizi tanımadan oluşan bu mutlu bağı daha ilk adımda sarsmış olurum.
Size pek akıllıca, pek ağırbaşlı, pek akıllı bir cevap yazmak isterdim. Fakat bu mümkün değil. İşte bakınız ağlıyorum. Niçin? Niçin? Bu niçin anlatmak biraz uzun sürer. Beni dinlemek için biraz sıkılmak inceliğini esirgemezsiniz değil mi? Bugüne kadar hiçbir kadın tarafından soru sorulmaya layık görülmeyen bu zavallı kalbimde ateş almaya hazır birikmiş öyle bir sevda cevheri var ki işte bilmeden siz ona dokundunuz. Bu sevda sözünü affedersiniz. Kabahat bende değil, bu coşan ben değilim, aşktır, tabiattır. Mektubunuzda gösterdiğiniz saflığa saflıkla karşılık vereceğim. Olduğum gibi görüneceğim. Şimdiye kadar sevilmedim, çok özendim. Fakat sanırım ki sevmedim. Yahut biraz da zannettiklerimin sevgi olmadığını şimdi anlıyorum. Gençlerin kalplerini mesutlukla dolduran sevda perisi benim gönlümde hiçbir vakit hakikat şekline girmek inceliğini göstermedi. Daima hayaller şeklinde kaldı. İşte ben öyle oyalandım. Hep hayaller arkasından koştum. Hep var olmayan güzeller için ağladım. Bu hiçler için o kadar yoruldum ki aşkı da inkar edecek bir hale geldim. Fakat siz onu işte şimdi gönlümde birden aydınlattınız. Siz diyorum, vefalı birini bulduğuma sevinerek bütün elemlerimi dökmek istiyorum. Galiba yine aldanıyorum. Çünkü siz kimsiniz? Şu anda benim için yine muhteşem bir hayalden başka bir şey değilsiniz. Elimde varlığınızın belgesi yalnız bir mektup var. Bu kağıt parçasından ben gönlümden nasıl geçerse öyle neler çıkarıyorum. İşte bunlar da hulya, bunlar da birer hayal. Göndermek inceliğinde bulunduğunuz o mektupta aşk ve sevdaya dair tek kelime yok. Fakat şeşi beş gören bir zavallı gibi gönlümdeki ateşi orada görmeye çalışıyorum. Sizi ne gönül kapıcı suretlerde düşünüyorum bilseniz. Sevda perisi hayalimi sürüklemeye başladığından beri kalbimi işgal eden aşk meleğinde ne güzellikler hayal ediyorsam, şimdi hep onları sizde görüyorum. Bir anda siz benim için bir hayal, fakat senelerden beri dimağımın bütün sanatkar kuvvetiyle en güzel şekilde yarattığı bir güzellik hayalisiniz siz. Hayalimde yaratma kudretim sizi ve bugüne gerçeğe değişme ümidi veren Venüslerden, en ilahi şair ve ressamların gökyüzünde pembe bulutlar ortasında, çiçekli vadiler, derelerde güller, yaseminler arasında nilüferlerle düşmüş berrak sular içinde tasvire uğraştıkları güzellik perilerinden pek birer güzellik toplayarak yaratmıştır. Siz ilk günden son güne kadar benim olan bu can yoldaşımsınız, değil mi? Rica ederim, artık beni aldatmayınız. İşte böyle, işte tıpkı böyle düşlediğim gibi çıkınız. Yazdıkça coşuyorum. Coştukça yazarsam sizi kendime daha çok güldürürüm. Belki de kızdırırım. Bundan korkuyorum. Fakat doyamayacağım ki. Hayalinizin bir sinir akımı gibi zihnimde dalgalanışını adeta hissediyorum. Uzun mesafelerden görmenin mümkün olduğunu gösteren bir televizyon aleti gibi gözlerim duygulu bir harika ile sizi uzaklardan görmeye çabalıyor.
Varlığınızın belgesi elimdeki o mektubunuzla sizi kayıplar aleminde bulmaya uğraşıyorum. Kim olduğunu bulmak için araştırma yapmamamı emretmişsiniz. Sonra ha de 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 buyurmuşsunuz. Ben bu DD'lerden pek korkarım. Çünkü kulaklarım insan diline alışmaya çabaladığı esnada annemden işittiğim ilk korkutma sesleri işte yine bu DD'ler olmuştu. Fakat insanın doğasında yasaklanan şeyden sakınmak yerine ona yaklaşmak isteği vardır. Maddi değilse de manevi kimliğinizi arama merakından kendimi alamıyorum ki. Bir şey yapmak günah olabilir. Lakin düşünmek öyle değil. Aklı çalışmaktan kim alıkoyabilir ve özellikle bundan dolayı kim ayıplayabilir? Akıldan dışarı çıkmayan düşünceler nasıl olursa olsun bunlara kanun bile karışamaz. Mektubunuzda sizi bulmak için ipucu olarak kullanabileceğim yalnız şu ifade var. Bir gün yeldirmemi giyip ağabeyimin bisikletiyle bizim evin ahır kapısından dışarı fırladıktan sonra Samatya'ya doğru demir yolunu bir tutturursam iş olur biter. Sizi bulmak için bana kılavuz olabilecek cümle işte bundan ibaret. Bu satırlar evinizin ahır kapıdan dışarı çıkılınca demir yoluna inildiğini, bir ağabeyiniz bulunduğunu, onun da bir bisikleti olduğunu anlatıyor. Fakat bu demir yolu ta Gülhane'den Yedikule'ye doğru uzanıyor. İstanbul'un Marmara'ya bakan bu kısmında ahır kapıdan bu noktaya inilir binlerce ev var. Bunların içinde eviniz hangisi? Bunu bulmak ne güç bilmece. Sonra bisikleti yoluyla ağabeyinizi bulmak. Bu da hemen orada da sarı çizmeli Mehmet Ağa gibi önemli bir şey. Hüviyetinizi saklamaya uğraşır gibi görünüp de kendinizi belli etmek için mektuba şu kadarcık bir ifade sıkıştırmış olmanız, üzüntüden beni öldürmek şakalığından başka neye yorulabilir? Madem ki bu tarafa eşelemekten beni alıkoyuyorsunuz, işte bendeniz de bu noktada susuyorum. Emrinizi yerine getirmeye söz veriyorum. Halley kuyruklu yıldızı hakkındaki merakınızı söylüyor ve buna dair bilgi istiyorsunuz. Bu meseleden benim bildiklerim de herkesten pek fazla değil. Bu konudaki genel bilgi kitaplarda, gazetelerde görülenlerden, ağızdan ağza söylenenlerden ibaret. Uzmanların bilgisinin de pek kesin olmadığını söylersem gülmeyiniz. Matematikçiler Halley'in güneşe varıncaya kadar yörüngesi üzerinde her an artan hareketini ve yerküreyle en çok yaklaştıkları zaman aralıklarındaki mesafenin ne kadar olacağını hesaplamakla meşgul oldursunlar. Beri yandan bir takım fen bilimcileri de kuyruğun yapısını anlamaya uğraşıyorlar. Bu inceleme hakkında bakınız yine uzmanlardan biri ne diyor? Bir gaz memesinden çıkarak daha önce şeffaf bir prizmadan geçirilmiş bir ışığı bir fotoğraf plağı üzerine yansıtırsak klişe üzerinde bir takım çizgiler oluşur. Bu çizgiler durumlarını onunla memede yanan gazın hangi katı cisimden ve gazdan oluştuğunu bize bildirir. Hava gazı karbon hidrojenden oluşmuştur. Şimdi bu inceleme bize ne göstermiş oldu? Sadece karbonla hidrojenin varlığını bildirdi. Bu iki cismin birbiriyle nasıl bir ilişkide bulunduklarını göstermedi. Astronomlardan biri klişesi üzerinde kuyruklu yıldızların bu iki maddeyi gösterdiklerini haber vermesi üzerine şimdi incelenen şeyin hava gazından ibaret olduğu sonucunu çıkarırsak tuhaf olmaz mı?
İşte size güzel bir roman konusu. Gazhane yöneticilerine müjde. Bu kuyruğun küremize değme sırasında hiç olmazsa 8-10 aylık harcamayı karşılayacak bir miktarının hava gazı fabrikasına alınmasıyla herkesin korktuğu bu olaydan yararlanma olanağı ortaya çıkar. Kuyruklu yıldızlara dair yapılan kuyruk incelemesinde pek müthiş bir zehir olan siyanürün varlığını kanıtlayan çizgilerin görüldüğü söyleniyor. Fakat bu kuyrukların siyanür maddelerini bileşik bir şekilde barındırdıkları dikkate alınmıyor. Bu gibi ciddi durumlarda bilimin çizdiği sınır ve verdiği iznin dışında ortaya çıkarılan sözlerin önemi olamaz. Gerçeği hayallerden ayırmalılar. Kuyruklu yıldızdan bazılarının milyarlarca ton ağırlığında katı ve yoğun maddelerden çekirdekleri olduğu kabul edilmiş, lakin kuyrukların güneş ışığının etkisiyle üflenen, geri itilen pek hafif gazlardan oluştuğunu fizik bize gösteriyor. Hafiflik o derecedir ki yoğunluğu bu kadar az olan bir cisme gaz denilebilmesi bile düşünülecek şeydir. Hafifliğin bu derecesini anlayabilmek için bizim hava boşaltıcı aletlerimizin boşluğu bile bize bir fikir veremez. Kuyrukluların hafifliği düşünülemeyecek derecede serbesttir. Hatta orada da küremizi kaplayan havanın bile bu oranda adeta yoğunluk bakımından bir kurşun veya platin sayılabileceğini söylersem abartmamış olurum. Bu kadar hafif bir cisme değmekten yerküre için olmadık tehlikeler kurmak pek yersizdir. İşte uzmanların bir kısmı da bu yolda görüş beyan ediyorlar. Haklı haksız Mayıs'ın 5'i geçip de 6. Perşembe sabahı çatınca belli olacak. Fakat korkmayınız efendim. İnsanlarda korkanları daha çok korkutmak şakasına herkes pek düşkün olur. Kim bilir daha ne lakırtılar çıkaracaklar. Bu kötü fikirlere karşı kullanılacak en etkili silah güçlü olma ve kayıtsızlıktır. Olacak felaket bu dedikoducuları ıskalayacak değil ya, kendilerinin dışında kalamadığı bir tehlikede başkalarını korkutmaya uğraşmak bir tür aptallık değil mi? Geçenlerde ben de evimizde hanımlara bir konferans vermiştim. Yarım kaldı. Onu 3 gün sonra tamamlayacağım. Lütfedip gelirseniz minnet ve mutluluğumun derecesini anlatmak mümkün olmaz. Şu mektupta kullandığım serbest lisandan üzüldünüzse affınızı rica ederim. Dildeki saflık övgüye layık görülmez fikrindeyim. Sözleriniz beni o derece etkiledi ki cevabımda duygularımı gizlemeyi ve ifademde dikkatli olmayı beceremeyerek zihnimden, kalbimden kopan taşkınlıkları olduğu gibi kağıda geçirdim. İşte şimdi yine zihnimde, gönlümde, dilimde, kalemimin ucunda hemen taşımaya hazır bir cümle var. Yazmadan duramayacağım. Yapılmakta olan gözlem evinizde gökleri gözlemek için beraber bulunma saadetinden ve bunları düşünme çılgınlığının ruhuma verdiği çarpıntıları, heyecanları, hazları söylemek arzusu. İrfan Galip.